Bakalım neler e, gelmiş.
Şu kilit de hep var.
Evet bu e,
O olmazsa
Adaletli
Tabii not,
olmaz.
kimse kimsenin iftiramına
noter huzurunda ya.
hiçbir şey yok. Hiç kimse yok.
gözü olmasın.
Bir tek ben bakıyorum o itiraflar. Hazırsak okuyorum arkadaşlar.
Ay azmış ayol.
Yok çoktu, azalttık biraz. Yani herkes zibil gibi atmış. E, bazılarını da okuyamayacaktık <laughs> o yüzden. Evet. Birisi demiş ki sadece bir kişiyle öpüştüm.
<laughs> Bu nasıl bir itiraf?
İyi, onu bulamayan da var ya.
Doğru.
Değil mi?
Evet ya. Bunu bir itiraf.
Ben buna ben buna üzülmedim ki yani.
Bu niye böyle bir itiraf var ki anlamadım ben.
Evet.
Daha çok mu öpüşmek istiyorsun?
<laughs> Evet yani
Ben aynen.
Hani
anlamadım.
Yani ne ki yani? Az hani
Ya da yani ailesine anne vallahi bir kişiyle öpüştüm mü?
Ha ya o bu.
ha,
Ya da öpüştüm bir kişi yetti mi?
Evet yani.
Çok anlam var.
bir daha öpüşmeyeceğim.
Ya bir daha da öpüşmeyeceğim.
Ya buradan duyurmak istiyorum, öpüşmeye açığım mı mesela her şey.
Bilmiyorum, kafası karışık bir arkadaş.
Neyse ismini yazmamış zaten.
Evet.
Çok iyi yapmış.
<laughs> Bence de yoksa şu an söylemek ister mi o kişi? Neyse tamam uğraş. Kaç yıldır komşunun internetini kullanıyorum. Hala haberi yok ama artık var. Yok, isimsiz izleyici yazmış. Kimsin? Söyle ya. Ne olacak abi internetten?
Deşifre etmesin kendini.
Onun gigabaytına mı şey olacak? Söylemiyor, söylemiyor. Tamam başla. Evlenelim be Cemoş yazmış biri.
Ne?
Evlenelim be Cemoş. Pınar.
Cemoş. Pınar.
Pınar burada. Ben...
Aha evlenme teklifi mi gerçekten? Bir dakika. Ne şaşırıyor sen yazmışsın ya. Ne dedim ben, ne yaptım ben, ne yaptım? Sen, sen bir dakika, evlenelim be Cemoş diye sen Pınar'sın.
Evet.
Cemoş kim?
Cemoş kim?
Cemal.
Nerede?
Nerede? Samsun'da.
Samsun'da. Buradan ona evlenme teklifi mi ediyorsun Cemoş diyerek?
<laughs> Ya hayır, aslında çok değer verdiğim biri benim.
Evlenme teklifi mi ediyorsun? Ama evlenmeyi düşünmüyorsun.
<laughs> Sanırım hayır.
Ne kadar zamanda birliktesiniz?
Ee, erkek arkadaşım değil ama çok değer verdiğim biri.
Aa.
Hayda bir dakika, olay boyut değiştirdi.
Aa, olay büyüdü.
Olay karıştı şu anda.
Olay Iş,
Ortada bir ilişki yok zaten daha.
Peki ne ne?
Işın Karaca'nın evliliğine gitti olay. Bir dakika. Normalde arkadaştınız.
Kanka ya güzel.
Arkadaştınız. Ve sen üç adama geldin bir gün.
Yani evet.
O Samsun'dayken sen şu an evlen, evlilik mi olsa istiyorsun?
Canın mı evlenmek istiyor? Ben
Ya hayır, onu bu şekilde... Hmm.
Bir şifre mi lan bu? Bize ne oluyor şu an?
Hayır, çocuğu da bitirmiş.
Bir dakika, ben anladığımı söylüyorum. Cemal diye bir arkadaşın var senin.
Efendim?
Hayır, Cemoş.
Cemal.
Cemoş diye bir arkadaşın var.
Bir kere Cemoş.
Çok yakınsınız ama birlikte değilsiniz.
Evet.
Sevgili değilsiniz.
Yani değiliz.
Tamam, değil gibisiniz de.
Ha bir
Flört var
Ha tamam.
dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
abi.
Parantez
Bir
Flörtleşme var.
açalım.
dakika, Işın Karaca'ya sözü vermek istiyorum ben.
Kadın hali. Parantez açalım.
Değilizde bir şey var.
Değilizde bir şey var bir kere.
Evet.
Hmm.
İdik, ayrıydık.
Bu tek öpüşen sen misin acaba?
Olabilirdi, olmadı. Çok sevdim, gitti.
Bir şey var.
Bir şey var.
Hayır, o başka, o başka biri.
Hayır, hiç bu konu aranızda bir sevgililik konusu bile konuşulmadı mı şu ana kadar?
Ya aslında bir flört dönemimiz oldu bizim böyle.
Aynı sen mi?
Aa!
Vallahi bak ışık.
Aa!
Al, kaderlerimiz aynı.
Olur o iş, olur olur. O, o iş olur.
<laughs>
Olur olur.
Flört dönemi oldu.
Ama evlenirsek ayrılmak istemiyorum ben.
Ha yok, ben işte belediye tarafından onlardan çıkıyorum, Adana, Hatay.
Yok, biz hep ayrılmak isteyerek evlendi herkes.
Böyle bir şey yok yani. O da istemiyordu evlendiğinde yani <laughs> böyle bir şey yok.
Abi ya bu kız benim beynimi yaktı ya. Ben evlenirsek ayrılmak istemiyorum. Her evlenen ayrılır gibi bir
Belki
Hayır, hani aldatmak, aldatmak.
hissiyat mı var sende? Ha?
He böyle yapıyor kimse anlamıyor. Kameralar çekiyor ya. Eserle böyle konuşuyor.
Ben, ben hikayeyi anlayayım bari. Aldatmak falan istemiyorum. O seni
Oğlum kendi aranızda konuşmayın ya.
A- aldatsın istemiyorum diyor.
haklı.
Kimse istemiyor onu zaten hani sana özel.
Ama işte başıma gelmesin öyle bir şey.
İşte sana özel bir duygu değil o, hepimiz
Ama o işte
Ne
öyle istiyoruz.
yapabilir
yapacağım? Bununla ilgili kağıt mı imzalatacaksın adama?
O başına gelmesin diye ömür boyu arkadaş olarak mı kalacaksın?
Ne o?
Ayol koskoca Angelina Jolie'yi aldatmışlar, bizi mi aldatmayacaklar?
Bir kere ben sana söyleyeyim daha dakika bir gol bir.
değil mi?
Sen adamı Cemal'den Cemoş yaptın. Bir kere bu adam ulan ben Cemoş değilim deyip bir kere...
Kızmasın sakın ya. Onu çok öpüyorum buradan.
He, dostane öpüyorsun.
Yok yok ya.
Bayağı itiraf ben.
O zaman evlenmek istiyordu yazarken, şimdi
Evet Cemoş, biz konuyu tam anlamadık. Ee,
Cemoş evlenin.
evet.
Bu kızı da aldatma.
Eğer aldatmayacaksanız evlenin zaten.
Evlenin.
Öyle bir şartı var.
Evet.
Evet.
E tamam evlensinler, ben ne yapabilirim yani? Cemoş kızı istemeye beraber gideceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Kızı isteyeceksin.
Alkışlar Cemoş. Pınar ikili. Vallahi var ya. Senin hikayenden gaza gelip yazdı kız, şu anda da ne dediğini bilmiyor. Bence güzel ya. Bu bak bu ilişki e, sevgililiğe döner buradan bu yayından sonra.
olur. Olur.
Ya da e, o Cemoş o...
Bence de. Bir Cemoş'ta sıkıntı var.
<laughs> Evet evet. Bence Eser'in yanaklarını sıkmak istiyorum. İnşallah okursun. Samsun S D Ü beş S S S Ü gülücükler var.
Kim o?
Emoji, emoji, emoji.
Emoji emoji yan gülücük falan.
Kim o?
Kim yanağımı sıkmak istiyor?
Orada.
Ay yazarken iyi söylerken.
Yazarken hepsi var.
Ay işte var ki anlamam.
Onu yazdın, sıkacaksın artık.
Olunca yoklar.
Ben bir şey yapamam buna. Nasıl yanağımı mı sıkmak istiyorsun? Hayattaki en büyük itiraf bu mu? Niye gülüyorsun? Ne oldu? Gerçekten yanağı görünce şaşırdın değil mi?
Çıkmaz diye yazdım.
Eee çıkmaz zannediyorum bak.
Ama maşallah var.
Tabii.
Gerçekten çok iyi ya.
Of be. Herkese sıktıracağım, sana sıktırmayacağım yanağımı. Ben öyle de yani öyle istiyor musun sıkmak? E yani saçmalama. Ne demek yok ya?
Niye yazdın o zaman?
E yazdın. Yakın, yakından görünce o yanak o yanak değil miymiş acaba?
Böyle bir şey yok.
<laughs> Şimdi de vazgeçtim.
Bir dakika, niye yok dedin ya? Hayır ben de ben de yanağımı çok sıktırmak için değil de.
Ya manyak mısın sen? Niye gidiyorsun yanağını sıkmaya? Bunun hangi program bu ya?
Senin, hayır bir dakika, ben yanağımı sıktırmak istediğim için gelmedim.
Oğlum bugün senin yanağını sıkan yarın İbo'ya ne yapmaz? Manyak mısın sen? Aa deli misin?
Sıra sana gelecek,
Hayır bir de bu bir itiraftır.
Evet yani.
korkuyorsun.
İnşallah okursun. Hayır, ben şunu merak ediyorum. Yanağım, tamam yanağımı sıkmak. Sık, senin de yanakların tontiş ha. Sen kendinden sıkılıp artık başka yanak arıyorsun. Ee, şey, e, bunu isterken itiraf yazmıştı falan. Şu an neden fikrin değişti?
Utandım.
Utandı herhalde yani.
Utandın mı? Ay tamam ya. Kimse görmeden arkadan bir fotoğraf çekir sıkarsın, olur mu? E tamam, şimdi ben istemiyorum. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Şimdi de ben istemiyorum abi. Buraya kadar gelmişim. Tamam tamam şey yaparız. Oğuzhan abi sevgilim yok, taktik versene. Arelli.
Ben bu konuda bir, bir, bir kişi değilim ki.
Kim o? Kim taktik isteyen kim?
Öyle giden günlerim oldu demeyi biliyorsun.
Kimin sevgilisi yok?
Tabii.
Arkadaşın da eve gitti. Sevgili bulmaya mı?
Bence senden ümidi kesmiş eve gitmiş. Çocuk.
Yani bu konuda taktik verebilecek biri değilim.
Yazan mı gitti?
Rahat oturamadığından dolayı gitti.
Sen de bir dikiliyorsun, bir şeyler yapıyorsun, sen de rahat oturamıyorsun.
Abi gerçekten rahat değil ama.
Zor, gerçekten zor.
Gerçekten zor. Yani şurada durmak, o kadar bağdaş kurarak durmak, burada durmak bile sizi iyice rahata <laughs> bağlamışsınız şu an falan.
Çok sağ olun.
Ama bu kadar, bir de şurada bir kalabalık var bak. Kimin ayağı kimin neresinde anlamıyorum. Bak gerçekten şurada bir sıkılaşma var yani.
Gel. Şurada bir, şurada da var abi.
Bu zor şartlarda böyle oturduğunuz için, bizim için helal olsun size ya.
Bak sizin için değer diyor. Sizin için değer.
Vallahi. Işın Karaca için, Gökçe Bahadır için, Dodan için. Helal olsun, teşekkür ederiz. Hepiniz yanağımı sıkacaksınız çıkışta. Evet şimdi e, son itiraf. Kendisine karşı en ufak bir şey hissetmememe rağmen gördüğüm ilk günden beri neredeyse her gün rüyalarıma giren yeşil gözlü kıvırcık bir çocuk var. Kendisi burada. Bunu şimdiye kadar hiçbir arkadaşıma söyleyemediğim için buraya yazmak istedim.
Bir şey söyleyeyim mi? Öyle bir kıvırcıksın ki.
Dur dur.
Yazanı bul.
Ya böyle bir şey yok. Des- Desti izdivaça döndü ya. Arkadaşlar yani e- evet sen yeşil gözlü müsün?
Yani.
Yani. Yani yeşil gözlü diyor burada. Yeşil gözlü başka kıvırcık var mı? En kıvırcık sensin.
Net kıvırcık sensin.
Eskiden kıvırcık olabilir seninki şu an. Değil. Başka <laughs> başka kıvırcık yok.
Çok acımasız.
Abi sensin.
Bence yazanı bulmalıyız.
Vallahi yazdı biri. Sen kendine yazıp manyaklık böyle bir...
Yok, benim yazdığım farklıydı ama çıkmadı.
Yok senin yazdığın çıkmadı. Sana yazan kim acaba? Bunu bütün ülkeye buradan itiraf etmişsin.
Onu bulalım hadi.
Bence çık delikanlı gibi söyle.
Hadi hadi.
Hadi be.
Kim? Kim dedi?
Kim ekip nerede? Bak ben...
Vallahi ben bundan şüpheleniyorum.
Arkadaşların...
Bu bu kesin budur ya.
Harbi delikanlı yani. Öyle mi diyorsun?
Harbi.
Hocam siz öğrencileri tanıyorsunuz. Bunların arasında kim haşla fişle?
Yani bu ekip biraz değişik bir ekip. Ben de yeni yeni öğreniyorum buraya.
Hocam rekreasyon buysa ben yokum, ben söyleyeyim. Ben yokum. Böyle olmaz.
Allah Allah ya. Ben bak.
Hadi boş zamanımızı değerlendirelim. Nereye kadar?
Ben şu an gözlerden anlarım biliyor musun?
Ama bu kişiyi ben de çok merak ettim açıkçası.
Gerçekten enteresan rüyalarına giriyormuş.
Ya yolumuz da uzun. <laughs>
O dönüş otobüsünde
Evet, yolumuz uzun. <laughs>
Diyeyim.
Bence
o bulunur yani.
Bu konu tartışılsın.
o onu bulur.
Gerçekten çok merak ettim ya.
Ben de bakıyorum ama yani hiçbir tanesi.
Hadi itiraf et ya. He? Yazılardan, yazılar. Hocam sen sınav kağıdı falan. Kendisi buradan altını çizmiş, güzel bir inci gibi yazmış. Kim bu?
Çıksın ortaya hadi, bizim ekipten
Hocam adını ya...
He? Güzel ya, sen değilsin. Çıksana kız.
Adı, adını yazmamış değil mi?
kırk iki kişiden biri. Kim? Aramızdaki kim arkadaşlar?
Vallahi bir tat ve Müge Anlı programına da dönmeye başladı ya. <laughs> Bu iş vallahi bak. Bulacağız seni kızım.
Hocanın yüzünde hemen sınav kağıdı okuma ciddiyeti oldu ama.
Evet ama.
Adını yazmamış, beş puan kırıyorum falan. Hani hemen o oldu.
Tamam, son kez soruyorum bak. Belki de dönüş yolu bir şölene dönüşecek senin için.
Muhteşem bir aşk başlayacak belki.
Evet.
Hayır otobüste itiraf etsin abi dönüşte.
Vallahi.
Yolda bulacağız biz bunu.
Yok biz, bize de sonra mesaj atın. Biz o, WhatsApp'tan video çekip yollayın, biz onu yayınlayalım.
Tamam. Aa, süper fikir, tamam.
Vallahi çok sağ ol hocam, teşekkür ederim.
Harika. <laughs>
O be hocam fikrimi ver.
Hoca harika.
Ya harika ekip ya bugün. Hoca ve ekibi bugün uçurdu ya bizi. Çok güzeldi ama gerçekten bu itirafı tam çözemedik.